Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz akşam yemeğini yapacağız. Her zaman kullandığımız malzemeler farklı sunum. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz 150 gram kadar kıyma, bir tane domates, bir tane büyük boy soğan, 2 tane patates, bir tane patlıcan, bir tane yeşil biber, bir tane kırmızı biber, birazcık maydanoz ve baharatlarla birlikte 2 kaşık da salça kullandım. Biber salçası kullandım. Çünkü zaten kıymamın üzerine domates döküyorum. Hem biberin tadı gelsin hem domatesin tadı gelsin diye biber salçası kullandım. Evet, tavamıza yağımızı aldık. Üzerine soğanlarımızı ekledik ve iyice karıştırdık. Çok karamelize olmadan hemen biberlerimi de ekledim. Çünkü birazdan kıymamı da ekleyeceğim. Hepsi bir arada hemen yanmasın diye çabuk çabuk ekliyorum. Gördüğünüz gibi hafif kavrulduktan sonra kıymamı ekliyorum. Benim kıymam fazla bile geldi bu arada arkadaşlar. 2 kişilik pişiriyorum normalde. Ama iç harcım bir tık fazla oldu. 3 kişiye yetecek kadar oldu. Haberiniz olsun. Kişi sayısına göre arttırırsınız siz de. Ben bu aşamadan sonra tereyağı ekliyorum. Tereyağını başta da ekleyebilirsiniz. Fakat ben çok yanmasını istemediğim için bu aşamada ekledim. Evet, gördüğünüz gibi karıştırıyorum iyice. Etin piştiğini anladıktan sonra, etin piştiğine emin olduktan sonra salçamı ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, pişti. Şimdi salçamı ekledim. Baharatlarımı da ekleyip üzerine direkt maydanozumu ekledim. Birazcık kavurdum. Sonrasında bir tane büyük boy domatesimi ekledim. Kapağını kapatacağım ve bu şekilde pişmeye bırakacağım. Bir süre sonra alacağım ocaktan. Bu arada bir kenarda ben patateslerimi ve patlıcanlarımı kızarttım. Benim için yeterli oldu. 2 kişilik için yeterli bir miktar ama daha fazla kişi sayısına göre arttırabilirsiniz. Özellikle patlıcanları. Evet, bir kaba dediğim gibi salçanın yarısını bir kaba aldım. Birazcık da sıcak su ekledim. Karıştırdım. Bunu sos olarak ekleyeceğim. Zaten içindeki malzemelerin hepsi pişmiş olduğu için fırına vermeden önce çok fazla su koymanın bir manası yok. Sadece birazcık koydum. Hani fırında çok kurumasın diye.
Evet arkadaşlar, ben güveç kabı kullandım. Siz isterseniz bir tane büyük boy borcam da kullanabilirsiniz. Fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Ben böyle porsiyonluk olsun istedim. Gördüğünüz gibi sırasıyla patateslerimi ve patlıcanlarımı diziyorum kabıma. Patatesler fazla gibi görünebilir ama çok güzel. Bu kıymalı harcın da verdiği o tadı aldı. Yumuşadı iyice ve çok güzel bir tat verdi yemeğime. Evet, gördüğünüz gibi dizmeye devam ediyorum. Şimdi bunların üzerine kıymalı harcımı ekleyeceğim. Bu arada birazcık patlıcanlarımın üzerine pişirirken çok az biraz tuz ekledim. Ama patateslerimi eklemedim. Gerek duymadım. Patlıcanların sonradan tuz eklenmesi ya da başka bir yemeğin tuzunu çekmesi gibi bir olayı çok olmuyor. Yavan oluyor tadı. O yüzden pişirdiğim, hani kızarttığım esnada bir hafif tuzladım. Haberiniz olsun. Evet, kıymamı da ekliyorum güveç kabımın üstüne. Ben biraz bolca ekledim. Çünkü malzemem çoktu. Ama siz her ikisini 2 kaşık eklemeniz yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi ekliyorum. Şimdi üzerine bir kat patates geçeceğim. Onun da üzerine kaşarlarımı döküp fırını son derecesine kadar açacağım. Maksimum derecede kaşarım eriyene kadar pişireceğim. Bu kadar basit bir yemek arkadaşlar. Hem pratik, hem basit, hem sunumu çok tatlı. Bu arada sizin de aklınızdan geçmiştir. Güveç kabını ben üzerine kaşar koymayıp da ters mi çevirsem diye de düşündüm. Ama o sunum pek tatlı olmuyor. Haberiniz olsun. Pek güzel durmuyor. Evet, bolca kaşarlarımı da döküyorum. Şimdi bunlar fırına gidecek. Zaten 15 dakika gibi kısa bir sürede hemen kaşarlar eriyor. Bu arada yemek çok hızlı, yani yarım saat gibi bir sürede pişen bir yemek. Misafire de gayet güzel sunulabilir. Evet, gördüğünüz gibi fırından çıkardım. Gayet de güzel oldular. Bu arada bu yemeği ben de ilk defa yaptım. Sizinle paylaşmak istedim ama tadını çok sevdik. Mutlaka deneyin.